Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tavuk sote, tavuk kavurma, kekikli, hatta diğer market değil de lokanta zincirlerinde farklı isimlerle anılan fast foodların baş tacı olan tavuk kavurma yaptım. Ve tavuk kavurması da o kadar güzel oluyor ki siz de işten geldiniz, hiç yemek yok. Hemen bir pilav, yanına bir tavuk kavurma, bu şekilde yaparsanız da lezzeti süper oluyor. Nefis bir menü olur arkadaşlar. Hatta yanına da bir söğüş veya bir salata, akşam yemeğiniz hazır. Bu ünlü fast food zincirlerinde çocuklarımızın bayıla bayıla yediği tavuk menüsüyle aynı oluyor. Yani hatta evde yapıldığı için tabii ki yine katkı maddeleri yok. Doğal, güzel, yağını biliyoruz. Siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Tavuk sotede tavuk göğsü en güzel ideal olarak oluyor. Hem daha az yağlı olduğu için bol yağda kavurduğumuz zaman lezzet katıyor. Eti de lezzetlendiriyor. Mesela bütün tavuk aldınız, butlarından tavuklu pilav yapabilirsiniz. Kanatlarından veya diğer kalan parçalarından fırında yapabilirsiniz. Patatesli falan nefis olur. Bunu da bu şekilde tavuk soteyle değerlendirebilirsiniz. Yani göğüs kısmını. Tavuk göğsünü kemikli ve derili almıştım. Onları temizliyorum şu an. Derilerini bu şekil yaparak siz de temizleyebilirsiniz. Şimdi doğrama kısmına geçelim. Doğrama kısmında da uzunlamasına şeritler halinde kesiyoruz önce. Evet, şeritler halinde kestikten sonra mümkün olduğunca küp küp doğramaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bunda tavuğun biraz donmuş olması, ya tamamen değil de biraz donmuş olması kolaylık sağlar. Evet, bu şekilde mümkün olduğunca küp küp doğruyoruz. Bunlar da hazırladığımız tavuklar. Tavuklarımızı tavada kavuracağım ben. Onun için tavaya koydum. Şimdi avcar kısmını yapacağız. Yani marine edeceğiz. Tuzumuzu, biberimizi, karabiberimizi ve kimyonumuzu koyuyoruz. Farklı olarak da kekik ve reyhan koyuyoruz. Yani ekstra bir lezzet olarak da. Hatta dediğim gibi o kekiklim diye satılanlar aynı bu lezzette. Evet, şimdi koyduk. Bol zeytinyağımızı da koyuyoruz. Şimdi ocağımıza altını yakıp karıştırarak pişirmeye başlayabiliriz. Pişirirken dikkat etmemiz gereken kısım biraz karıştırmak. Yani ara ara karıştırmak. Bir 5 dakikada bir karıştırmak. Tavukların bir tarafı yanıp diğer tarafları çiğ kalmasın diye. Evet, bu şekilde soteliyoruz yavaş yavaş.
Yaklaşık 15-20 dakikada hazır oluyor. Yani 15-20 dakika sonra tavuk yemeğiniz hazır. Bu arada da zaten pilavınızı yapabilirsiniz. Akşam yemeği için harika bir menü oldu. Evet, kavuruyoruz gördüğünüz gibi. Tavuklarımızın yavaş yavaş rengi dönüyor. Hafif kızaracak. Yani bir pembe, hafif bir pembelik olacak. İlk önce beyaz oluyor, daha sonra pembelik olacak. İçine ekstradan krema da koyabilirsiniz veya kendiniz un, yağ, sütle hazırlayıp da yapabilirsiniz. Ben o kadar ağır olacağı için sadece etle kavurmayı tercih ettim. Yani yağıyla, bol baharatla nefis bir lezzet oldu. Tavuklarımın suyunu çektikten sonra hafif pembeleşiyor. Bakın beyaz pembe arası artık servise hazır. Evet, mis gibi kokusu da yayıldı. Şimdi bu da tabaktaki hali. Evet, görüyorsunuz hazır. Yani 10-15 dakika içinde harika bir yemek oldu. Bunun yanına dediğim gibi pilavla sunum yaparsınız veya yanına bir de salata koyarsınız, söğüş yaparsınız. Yemeğiniz hazır. Yaparsanız şimdiden elinize sağlık diyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.